Bu kayıpların ardından farklı teoriler üretilmiştir. İlk akla gelen açıklamalar doğal nedenler olmuştur. Bilim insanları, Bermuda Üçgeni'nin bulunduğu bölgenin coğrafi ve meteorolojik yapısının, kayıpların arkasındaki en önemli faktörler olduğunu savunmuşlardır. Bölge, şiddetli fırtınaların, ani kasırgaların, su hortumlarının ve yoğun bulut oluşumlarının sıkça görüldüğü bir alandadır. Özellikle Gulf Stream olarak bilinen güçlü okyanus akıntısı, enkazın hızla sürüklenmesine ve kaybolmasına yol açabilir. Bununla birlikte, bölge deniz tabanındaki metan hidrat yataklarıyla da dikkat çekmektedir. Bilim insanlarına göre, deniz tabanından ani metan gazı çıkışları suyun yoğunluğunu azaltarak gemilerin batmasına neden olabilir.